Çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi Malatya'mız rezerv alanları ile yeniden inşa edilirken özellikle şu anda gördüğünüz arkamda bulunan Akpınar e, çarşımızın tamamı birinci ve ikinci etaplarda bitecek. Buralarda çok ciddi yeraltı suları çıktı. Aynı şekilde Saray Mahallemiz gördüğünüz gibi oranın da inşaatı başladı. Orada da çok ciddi manada yeraltı suları çıktı. Aynı şekilde valiliğimizin olduğu kısımda, şu anda bulunduğumuz yerde, buralarda da çok ciddi yeraltı suları var. Bizim zaten mevcut olan yağmur suyu kanallarımız var burada. Fuzuli Caddesi'nden gelip buradan e, çevre yolunun altından Çarmuzu Deresi'ne giden bir bin altı yüzlük hattımız var. Kısmet olursa biz buradaki yeraltı sularını da yeni bir yeni projelendirerek bunların yağmur suyu mevcutların da yağmur suyunu alarak yağmur suyu kanalına bağlayıp Çarmuzu Deresi'ne deşarj etmeyi planlıyoruz. Planlamadan öte çalışıyoruz. Projelerimizi yapıyoruz şu anda. Bu su aynı zamanda yağmur suyu ve yeraltı suları tarımsal sulamada kullanılacak. Yaptığımız bu çalışma ile yaklaşık e, toplamda on iki kilometre, on iki kilometre bir e, drenaj hattı oluşacak. Ve bunun, şunu söyleyeyim, maliyeti yaklaşık şu anki rakamlarla iki yüz kırk yedi milyon lira. Ve Malatya'mız için gerçekten çok konuşulacak, çok işe yarayan bir proje. E, Malatya'mıza hayırlı olsun diyorum. Ha, Fuzuli, evet.
Füzul'ün başı. Evet. Füzul'ün başından.
bin altı yüzlük boru böyle değil mi? bin altı yüz boru gidiyor.
Evet, şurası şurası birinci rezerv alan. Buradan Niyazi'deki hattı da bağlayacağız. Yukarıdaki Hasan, Hasan Bey Caddesi'nden de bir hattı getireceğiz. Bu şekilde karşıya geçireceğiz çevre yolundan. Buradan da Çarmuzu Deresi'ne deşarj edeceğiz. Bu bölgedeki bütün yeraltı suylarını bu bin iki yüz kilometrelik kolektör hattında toplayıp tarımsal hizmet
Evet. altı Şubat depreminin yaralarını sarmak amacıyla başta Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız ve bizim valiliğimizin gayretleriyle on beş Ocak'a kadar Malatya'mızdaki hak sahiplerinin konutları tamamen bitmiş olacak. Şu anda gördüğünüz gibi arkamda bulunan Akpınar Çarşısı'nın birinci etabı bitmek üzere. Bu birinci etapta iki üç ay içerisinde, yani iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde kısmet olursa bin üç yüz dükkan, yedi yüz altmış üç ofis, yüz otuz dört adet konut teslim edilecek kısmet olursa. Ayrıca burada bu projede gördüğünüz gibi komple e, otoparktır oranın altı ve bin altı yüzün üzerinde otopark adetimiz mevcuttur. İnşaatlarımız hızla ilerliyor. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Malatya'mız hızlı bir şekilde ayağa kalkacak ve eskisinden daha da güzel olacak. Göç vermiş hemşerilerimiz bize güvensinler. Yavaş yavaş geri gelmeye başlasınlar inşallah. Burada niyetlenip de gitmek isteyenler de kesinlikle bu düşünceden vazgeçsinler. Malatya'mızda hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü eskisinden daha güzel bir Malatya inşa ediyoruz. Buna inanın. Arkadaşlar şu ana kadar Malatya'mızda toplam yetmiş yedi bin yüz on altı konutun ihalesi yapılmış olup Allah izin verirse iki bin yirmi beş yılı sonunda yetmiş dokuz bin yüz doksan yedi hak sahibinin konutu teslim edilmiş olacak.
Bunu Malatya kamuoyuna bildirmiş olayım. iki bin yirmi beş sonunda hak sahiplerinin tamamı konutlarına kavuşmuş olacak. on beş Ocak'ta Malatya'da rezerv alanları veya yapılacak tüm projelerin ihaleleri on beş Ocak maksimum belki yirmi Ocak'a sarkabilir, yirmi Ocak'a kadar Malatya'nın bütün ihaleleri tamamlanmış olacak. Ve bundan sonra yeni yeni yerler, yeni rezerv alanları tespit ederiz belki. Artık o da e, hak sahipleri değil de e, vatandaşlara verdiğimiz sözler var. on beş bin konut sözümüz vardı biliyorsunuz. Kiracılara, alt gelir grubuna sosyal konut. İnşallah e, onlara yönelik konutlara başlayacağız inşallah. Yani buradaki e, yetmiş dokuz bin yüz doksan yedi konut e, ve iş yeri toplamda hak sahibi ne iki bin yirmi beş yılı sonunda Allah'ın izniyle teslim edilecek. Çok tarihi bir proje arkadaşlar.
Böyle katılım sağlayacağız.
Bunu, bunu özellikle söyleyeyim. Gerçekten çok Malatya'nın en önemli projelerden birisidir bu.
Sayısal olarak işte olacak.
Sayısal olarak vereceğiz sizlere. Çok hayati bir önem taşıyor Malatya'mız için bu proje arkadaşlar.